Geçenlerde bir mesaj gelmişti. Ben bir koruma kalkanı yapmak istiyorum, nasıl yapabilirim diye. O zaman ben de sizlere şimdi çok güçlü bir koruma kalkanı oluşturmanın yolunu anlatayım. Ama anlatmadan önce bilmelisiniz ki Ayetel Kürsi sadece bir dua değil, ruhun çevresinde görünmez ama etkili bir kalkan oluşturur. Bu kalkan bütün olumsuzlukları uzaklaştırıp seni güvenle sarar. İlk adım niyetini temizlemektir. İkinci adım düzenli bir şekilde okumaktır. Ayetel Kürsi'yi düzenli olarak okursan koruma kalkanın sürekli güçlenir. Üçüncü adım ise yoğunlaşarak okumaktır. Sesinle ve kalbinle okuduğunu hissetmelisin. Dördüncü adım dua sonrası anlamlandırma yapmalısın. Beşinci adımda da pozitif yaşam tarzına ulaşmalısın. Yani size şunu söylüyorum. Her gün niyetinizi temizleyerek, yoğunlaşarak Ayetel Kürsi'yi okuduğunuzda bedeninizde ve ruhunuzda güçlü, görünmez bir kalkan oluşturursunuz. Bu kalkan sizi nazardan, kötü enerjiden ve tüm olumsuzluklardan korur. Unutmayın, Ayetel Kürsi'yi okuduğunuzda vücudunuzun bulunduğu her bir yöne birer defa üflemeniz ve sonuncusunda nefesinizi içinize çekmeniz gerekir.